Evet. Hep çok, çok dehşetli asabiydim. Şimdi de öyleyim. Ama kim demiş deliyim diye? Bu illet duyularımı yok etmek, köreltmek şöyle dursun, daha da duyarlı kılmıştı. En çok da işitme duyumu. Yedi iklim, dört bucak her şeyi işitiyordum. Cehennemden pek çok şey işitiyordum. O zaman nasıl deli olabilirdim ki? Şimdi kulak verin bana. Ve görün bakalım, olanı biteni baştan sona ne kadar doğru düzgün, güzel güzel anlatabiliyorum size. Bu fikrin aklıma ilk nereden geldiğini söylemek olanaksız. Ama bir kez aklıma düştükten sonra bir daha da aklımdan çıkmadı. Hiçbir niyetim yoktu. Hiçbir garazım yoktu. İhtiyarı severdim. Bana hiçbir kötülüğü dokunmamıştı. En küçük bir küstahlığını görmemiştim. Altınları umurumda değildi. Galiba sorun gözüydü. Evet, oydu sorun. Bir gözü akbaba gözüne benziyordu. Üzerinde saydam bir tabaka olan uçuk mavi bir göz. Bana dikilmeye görsün. Tüylerim diken diken olurdu. İşte o yüzden yavaş yavaş, ağırdan ağıra ihtiyarın canını almaya, böylece o gözden sonsuza kadar kurtulmaya karar verdim. Efendim, mesele şu. Siz benim deli olduğumu düşünüyorsunuz. Deli dediğin hiçbir şey bilmez. Oysa beni bir görmeliydiniz. Ne kadar akıllıca davrandığımı, işe ne kadar temkinlilikle, ne kadar öngörülü, ne kadar gizlice koyulduğumu bir görseydiniz, İhtiyara hiç onu öldürmeden önceki hafta boyunca davrandığım kadar iyi davranmamıştım. Her gece, gece yarısı gibi kulbunu çevirip kapısını usulcacık açtım. Ah, çıt çıkarmadan. Sonra da kapıyı kafamın sığacağı kadar aralayıp, ışık vurmasın diye kapakları tümden kapatılmış bir hırsız fenerini odadan içeri uzattım. Ardından da kafamı içeri soktum. Ah! Kafamı kapının aralığından içeriye ne kadar büyük bir maharetle soktuğumu görseniz gülmekten kırılırdınız. İhtiyarı uyandırmayayım diye kafamı odadan içeriye yavaşça, çok çok yavaşça uzattım. Kafamı kapı aralığından içeriye, onun yatağında yattığını görebileceğim kadar uzatmam bir saat sürdü. Ha? Bir delinin kafası bu kadar çalışır mı? Sonra da kafam odadan içeriye iyice girince fenerin kapağını temkinlilikle araladım. Ah, hem de ne büyük bir temkinlilikle. Çünkü kapağın menteşeleri gıcırdıyordu.
Ancak o akbaba gözünün üstüne incecik bir ışık hüzmesini düşünceye kadar araladım. Ve 7 uzun gece bunu yaptım. Her gece, gece yarısından hemen sonra. Ama göz her seferinde kapalıydı. O yüzden bir işe yaramadı. Çünkü beni çileden çıkaran ihtiyar değil, ihtiyarın kem gözüydü. Ve her sabah gün ağardığında cesurca odasına girdim. Ona içtenlikle adıyla seslenerek ve geceyi nasıl geçirdiğini sorarak hiç korkmadan konuştum onunla. Sizin anlayacağınız, her gece saat tam 12'de uyurken ona göz attığımdan kuşkulanması için ihtiyarın aklımı okuyabilmesi gerekirdi. 8. gece kapıyı aralarken her zamankinden de temkinliydim. Bir saatin yelkovanının bile benim elimden hızlı hareket ettiği söylenebilirdi. O geceye kadar kendi becerilerimin ne kadar akıllı olduğumun hiç o kadar ayırdına varmamıştım. Zafer duygusuna kapılmaktan kendimi alamıyordum. Orada olduğumu, kapıyı usulcacık açtığımı ve onun gizlice ne yapacağımdan, aklımdan neler geçtiğinden zerre kadar haberi olmadığını düşününce hafifçe kıkırdayacak oldum. Belki de duydu beni. Çünkü irkilmişçesine yatağından birden kıpırdadı. Şimdi o anda geri çekildiğimi sanabilirsiniz. Ama hayır. Odası kapkaranlıktı. Göz gözü görmüyordu. Çünkü hırsız girmesin diye kepenkler sımsıkı kapatılmıştı. O yüzden kapının aralandığını görmeyeceğini anlamıştım. Kapıyı biraz daha, biraz daha açıyordum. Tam başımı içeri sokmuş, feneri açıyordum ki, baş parmağım teneke mandaldan kayınca ihtiyar yattığı yerden sıçrayarak bağırıverdi. "Kim var orada?" Kıpırdamadan, sesimi çıkarmadan öyle durdum. Bir saat boyunca put kesildim. Bu arada yeniden yatağına uzandığını duymamıştım. Hala yatağında dikilmiş kulak kesilmişti. Tıpkı benim geceler boyunca duvardaki ölüm bekçilerine kulak verirken yaptığım gibi. Çok geçmeden bir inilti duydum. Ölüm korkusuna kapılan birinin iniltisi olduğunu anlamıştım. Canı yanan ya da kederli birinin iniltisi değildi. Yok. Hayır. Dehşete kapılan bir ruhun derinliklerinden yükselen bir sızlanıştı. İyi bildiğim bir sesti. Pek çok gece, tam gece yarısı, dünya alem uykudayken can evimden yükselerek o korkunç yankısıyla beni perişan eden korkuları daha da azdırmıştı. Evet, bu sesi çok iyi biliyordum. İhtiyarın neler hissettiğini anlıyor, kıs kıs gülmekle birlikte ona acıyordum. Çıkardığım o hafif sesi duyup da yatağında döndü döneli uyumadığını biliyordum. Yüreğine düşen korku o andan beri gitgide büyüyordu. Korkusunun aslı astarı olmadığını düşünmeye çalışıyorsa da başaramıyordu.
Kendi kendine, rüzgarın bacadaki uğultusundan başka bir şey değil. Odanın içinde koşuşturan bir fare yalnızca. Ya da cırcır böceği bir cırcır etti işte deyip duruyordu belki de. Evet, böylesi tahminlerle yüreğini ferahlatmaya çalışmış olsa gerekti. Ama hepsi nafileydi. Hepsi nafileydi çünkü ölüm ona yaklaşarak kapkara gölgesiyle karşısına dikilmiş, kurbanı sarıp sarmalamıştı. Ve kafamın odadan içeri uzandığını, görmediği, işitmediği halde hissetmesini sağlayan, ayırdına varamadığı o gölgenin dokunaklı etkisiydi aslında. Uzun süre büyük bir sabırla bekleyip yatağına yeniden uzandığını duymayınca fenerde daracık, çok, çok küçük bir yarık açmaya karar verdim. Böylece fenerin kapağını araladım. Bilemezsiniz ne kadar yavaşça, çıt çıkarmadan. Ta ki sonunda örümcek ağının iplikçiği kadar ince tek bir soluk ışık yarıktan dışarı vurup akbaba gözünün tam üstüne düşünceye kadar. Göz açıktı. Ardına kadar. Ona bakarken cinlerim başıma üşüştü. Tam bir açık seçiklikle görebiliyordum. Üstündeki o tiksinç perde yüreğimi ürperten uçuk mavi bir göz. Ama fenerin ışığını içgüdüyle olsa gerek o kör olası noktaya yönelttiğim için ihtiyarın yüzünü de bedenini de göremiyordum. Sizin yanlışlıkla delilik sandığınız gerçekte duyuların aşırı duyarlılaşmasından başka bir şey olmadığını söylemiştim ya. Şimdi de diyorum ki kulağıma alçak, tek düze, ivecen bir ses geliyordu. Sanki pamuğa sarılmış bir saatin tiktakları gibi. Bu sesi de çok iyi biliyordum. İhtiyarın kalp atışlarıydı. Trampetlerin sesi askerlerin cesaretini arttırır ya, bu ses de benim öfkemi arttırıyordu. Yine de kendimi frenledim. Hiç kımıldamadan öyle kaldım. Nefesimi tutmuştum. Feneri hiç oynatmadan tutup ışığı gözün üstünden ayırmamaya çalıştım. Bu arada kalbin o asap bozucu atışı hızlanmıştı. Gittikçe daha da hızlı, daha yüksek sesle atıyordu. İhtiyarın yüreği ağzına gelmiş olsa gerek. İnanın her dakika daha da yüksek sesle atıyordu. Bilmem anlatabiliyor muyum? Asabi olduğumu söylemiştim size. Öyleyim işte. Şimdi herkesin üzerinde ölü toprağa serpilmiş gibi uyuduğu bu saatte, bu köhne evin ürküntü veren sessizliğine karışan bu kadar tuhaf bir ses dizginlenemez bir dehşet salıyordu yüreğime. Yine birkaç dakika daha kendimi gemledim. Hiç kımıldamadan öyle kaldım. Ama kalp atışlarının sesi durmadan yükseliyor, yükseliyordu. Kalbi yerinden sökülecek gibiydi. Şimdi de yeni bir kaygıya kapılmıştım. Ses komşunun biri tarafından duyulabilirdi. İhtiyarın vadesi gelmişti. Birden cayırtıyı bastığım gibi fenerin kapağını ardına kadar açtım ve odadan içeri daldım. İhtiyar bir çığlık attı. Tek bir çığlık. O saat onu yere sürükledim. Ağır döşeği de üstüne çekmiştim. İşi bitirmiş olmanın sevinciyle gülümsedim.
Kalp birkaç dakika daha boğuk boğuk atmayı sürdürdüyse de hiç umursamadım. Duvarın öbür yanından duyulacak değildi ya. Sonunda durdu. İhtiyar ölmüştü. Döşeği üstünden kaldırıp cesedi yokladım. Evet, kesin ölmüştü. Elimi kalbinin üstüne koyup birkaç dakika orada tuttum. Atmıyordu. İhtiyar kesin ölmüştü. Gözü artık huzurumu kaçırmayacaktı. Eğer hala deli olduğumu sanıyorsanız, cesedi gizlemek için ne kadar akıllıca önlemler aldığımı anlattığımda bu sanınızdan eser kalmayacak. Gece ilerliyordu. Elimi çabuk tutuyordum. Ama ses çıkarmadan. Önce cesedi parçaladım. Başı, kolları ve bacakları kestim. Sonra odanın döşemesindeki 3 tahtayı söktüm ve parçaların tümünü alttaki kerestelerin arasına yerleştirdim. Sonra da döşeme tahtalarını hiçbir insan gözünün onunkinin bile bir terslik bulamayacağı kadar becerikli ve usturuplu bir biçimde yeniden yerlerine koydum. Silinip temizlenecek bir şey kalmamıştı. Ne bir leke ne de bir kan izi. İnce eleyip sık dokumuştum. Bir leğen yetmişti hepsine. Ha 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 ha. Bütün bu işleri bitirdiğimde saat 4 olmuştu. Ortalık hala zifiri karanlıktı. Çan saat başını vururken sokak kapısının vurulduğunu duydum. Kapıyı açmak için aşağı inerken gönlüm ferahtı. Artık korkacağım bir şey yoktu ki. İçeriye giren 3 adam kendilerini son derece efendice polis memuru olarak tanıttılar. Komşulardan biri gece vakti bir çığlık duymuştu. Bir cinayet işlenmiş olabileceğinden kuşkulanarak karakola haber vermişti. Onlar da evde arama yapmakla görevlendirilmişlerdi. Gülümsedim. Korkacağım bir şey yoktu ki. Beyleri içeriye buyur ettim. Çığlığı rüyamda benim attığımı, ihtiyarın da köyüne gitmiş olduğunu söyledim. Ziyaretçilerime evi baştan aşağı gezdirdim. Evi arayıp tarayabileceklerini, altını üstüne getirebileceklerini söyledim. Sonunda onları onun odasına götürdüm. İhtiyarın değerli eşyalarını gösterdim onlara. Hiçbir şey karıştırılmamıştı. Hepsi de yerindeydi. Kendimden emin olmanın coşkusuyla odaya birkaç iskemle getirdim. Orada oturup biraz soluklanmaları için ısrar ettim. Ben de kusursuz zaferimin verdiği cüretkarlıkla iskemlemi tam da altında kurbanın cesedinin durduğu yere yerleştirdim. Memurlar tatmin olmuşlardı. Halim tavrım onlara inandırıcı gelmişti. İçim çok rahattı. Oturmuşlar, ben şen şakrak yanıtlar verirken havadan sudan çene çalıyorlardı. Ama biraz sonra benzimin sarardığını hisseder oldum. Artık gitmelerini istemeye başlamıştım. Başım ağrıyor, kulaklarımda bir çınlama varmış gibi geliyordu. Ama kalkmak bilmiyorlar, hala gevezelik ediyorlardı. Kulaklarımdaki çınlama daha bir belirginleşti. Sürüp gidiyor ve gittikçe belirginleşiyordu. Ben de bu duygudan kurtulmak için lafı uzattıkça uzatıyordum. Ama çınlama sürüyor ve gittikçe belirginlik kazanıyordu.
Sonunda birden anladım ki ses kulaklarımdan gelmiyordu. Artık betim benzim daha da uçtuğundan kuşkum kalmamıştı. Ama çan çan konuşuyordum. Üstelik daha da yüksek sesle. Ne ki o ses yine de yükseliyordu. Elimden ne gelirdi ki? Alçak, boğuk, ivecen bir sesti. Pamuğa sarılı bir saatin çıkardığı sese çok benziyordu. Nefes nefese kalmıştım. Ama memurlar farkında değildiler. Gittikçe daha hızlı, daha hararetli konuşuyordum. Ama o ses de durmadan yükseliyordu. Yerimden kalktım, yüksek perdeden ve abartılı el kol hareketleriyle ipe sapa gelmez bir şeyler söyleyecek oldum. Fakat o ses yine de durmadan yükseliyordu. Neden kalkıp gitmiyorlardı ki? Adamların gözlerini benden ayırmamalarına cin ifrit olmuş gibi odanın içinde sert adımlarla gidip gelmeye başladım. Ama ses habire yükseliyordu. Aman tanrım! Ne yapabilirdim ki? Küplere bindim. Çılgınca bağırıp çağırdım. Küfürler savurdum. Oturduğum iskemleyi tutup sarsaladım. Tahta döşemeler üstünde sürükledim. Ama o ses bütün seslerden baskın çıkıyor, durmadan yükseliyordu. Daha da yükseldi. Daha da, daha da. Ve adamlar hala hoşbeş ediyorlar ve gülümsüyorlardı. O sesi duymuyor olabilirler miydi? Yüce Tanrım. Yo, hayır. Duymuşlardı. Kuşkulanmışlardı. Anlamışlardı. Dehşete kapılmış olmamı alaya alıyorlardı. O sırada bana öyle gelmişti. Hala da öyle geliyor. Ama bu azaptan daha kötü bir şey olamazdı. Bu aşağılamadan da dayanılmaz bir şey olamazdı. Bu riyakar sırıtışlara daha fazla katlanamazdım. Avazım çıktığı kadar bağırmazsam ölecektim sanki. Ve işte yine. Kulak verin. Ses yükseliyor. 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 Aşağılık herifler diye haykırdım. Bırakın numara yapmayı artık. Ben yaptım. Kabul ediyorum. Sökün tahtaları. Burada. Burada. Onun o tiksinç yüreğinin atışı bu.